Korku oyunu oynayacağız. Şakam var işte, klima. Evet, Minecraft domuzu. Başlıyoruz. Oyunla ilgili bildiğim tek şey korku oyunu olması ya da öyle ümit ediyorum. Oyun içinde miyim ben şu an? Insert tape. E'ye bas. Asiktir, atmosfere bak. Arabayı kullanıyor muyuz? Yok. Bir şeyleri kayıt alıyorsak o işte bir bit yeni vardır. El feneri var. Bir yere gizli giriyoruz. El fenerimizin pili var mı acaba? Koşma var değil mi? Evet. Bir oyunda koşma varsa mutlaka bir yerlerden kaçacağız. Ama bu ne? Yazılım kodu. Hiç mantık aramayı düşünmüyorum oyunda. Açılmıyor. Bir şey mi geçti orada? Bütün kapıları deneyeceğim artık. Yok, koşalım. Stamina yok galiba. Bütün dolapları aç işin yoksa. Aha, bir şey bulduk galiba. Aa, bende var bundan. Oyunla ilgili şaka arıyordum, buldum. <laughs> Şakayı kendi üretti oyun. Bu kapı açık mıydı lan? Burada ne olmuş böyle? Asansör var. Şu an bir okulun içerisindeyiz. Terk edilmiş bir okul. Bayağı bildiğin terk etmişler. Ve bu oyunda muhtemelen bir gizemi çözmeye çalışacağız. Bu ne? Windows 97. Açılmıyor. Kapı sesleri çok korkunç ya. Burası yatakhane olmalı. Aynen. Her yere tıklamaya çalışıyorum. Neden burada olduğunu unutma gibi bir şey diyor. Bu ne lan? Hiç okumaya uğraşmayacağım onu. Ah, dolaplar var. Bir dakika. Bu ne? Rita Silvera Andrade. Bu niye kilitli mesela? Ben şüphelendim. <laughs> Adubo Photoshoot. Okunmuyor. Bu dolap neden kilitli? O neydi lan?
Buraya bakayım. Buraya kilitli. Taze hala gıdalar var. Konserveler falan. Burada birileri yaşıyor muhtemelen. Ama kim? Ve neden yaşıyor? Bak birileri yemek yemeye çalışmış burada daha yeni. Burada birileri yaşıyor. <laughs> Ananı. Ne oldu lan? Nereye geldim ben? Oğlum aşırı gerildim. Bura nere? Kilitli. Hızlı hızlı gezeceğim. Oyun altı üstü. Neyinden korkuyorum ki? Bir dakika. Tuvalet açık. O neyin gölgesi lan? Ah. Ana. Allah. Bu muydu? Çeşme su akmıyor. Hepsini deneyeceğim. Birinden akıyor muhtemelen. Seri göt oluş. Bir mekanda yerde yuvarlak şekilde mumlar varsa oraya girmemek gerekir. Ama ben gireceğim. Ben bu sembolü hatırlıyorum gibi. Ananı. Aa. Abi. Orada mısınız abi? Gerçek değilsiniz değil mi? Mankenler bak. Oğlum bunlar bu muymuş lan korktuğum? Seni kim küstürdü? Yüzü de yok bunun. Bu ne? Hiç yaklaşmamak lazım buraya. Abi televizyon açık var ve oradan bir şey izleyeceğim galiba değil mi? Kapadım. O ses neydi be? Kaset mi takmam lazım buraya? Sandalyeye mi? Biri bak, birini bağlamışlar buraya. Ay. Nereye gideceğiz?
Bu kim? Claudio. Claudio niye bu kadar çirkin? Burası açılıyor mu? Hangisi daha az korkunç? Burası galiba. Biri yatağa sıçmış. Kimse var mı? Biri yatağa sıçmış burada. Fasulyeleri de yemiş. Yatağa sıçmış biri. Ne izliyordu ki bu acaba? Burada birileri yaşıyor ve televizyon bir yere de bağlı değil. Ses. Kapan lan. Kapanıyor musun? Vallahi kapa. Aha. Arkadaşlar ders başladı, kalkın. Sen nasıl yatmış yine, belim tutulur öyle yatılır mı ya? Ay. Ben yatıyor olsam ceset torbası içerisinde uyuyor olsam biri beni uyandırdığında sinirlenirim. Ne izliyorlar? Sol tarafa çevirmeye o kadar korkuyorum ki şu an. Lan bu muydu? Bu ne? Buraya girmeyi düşünmüyorum. Kapat hatta kapıyı. Uyusunlar. Okulları tatil ettim. <laughs> Koridorda bir televizyon var. Ne işi var bunun? Kapının önünü kapamışım. Biri <gasps> kapıyı kurcalıyor. Evde yokuz. Ananı avradını yapma bak. Kimse yok ya. Kontrol bende değil şu an. Fenerim yok. Fenerim nasıl yok? Koşmalı mıyım? Kimse yok mu?
Işıktan ayrılma, ışıktan ayrılma, ışığın yolundan ayrılma. Of, çok fazla yayın oyunu sesi, bir saniye. Fenerim niye yok? Ne cüret benim elimden fenerimi aldınız. Oyundaki kendimi güvende hissettiğim tek şeydi. Açın şu kapıları artık biriniz. Kapılar da mı kapalı? Bir şey mi geliyor oradan? Kapı mapı da açılmıyor. O neydi lan? Ne oluyor lan? Beynim bana akıl oyunları mı yapıyor? Ne oluyor? Bir sus be. Kapanmıyor mu bu ya? Aha. Kapandı. Dur, anlamaya çalışacağım. Anlaşılmıyor hiçbir şey. Hocam perde kapalı. Nasıl bakacağız? Burada bir kapı açılmış. Fazla kırmızı ya. Okey. İyi eğlenceler. Devam. Ders tamam. Dersinizi dinleyin siz. Ben beklerim. Mecbur gireceğiz mi? Şuradan bakalım aya direkt. Ne oluyor ya? Beni araya aldılar galiba şu an o sahada. Paralize edip yok mu edeceksiniz beni? Ne yapacaksınız yapın. Aha, sakinleştiler. Atarlanınca sakinleşiyorlar galiba. Durun lan. Lan. Ananı sikim, yükseliyorlar. Değil mi yani? Bu kadar mı? Bu kadar mıymış? O zaman ben de biraz... Fuck, pili bitmiş.